Herkese merhaba, ben Eslem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle deney yapacağız. Ee, deneyimize başlayalım. Bugün yerçekimi deneyini yapacağız. Yerçekimi deneyimizle başlayalım. Sizce yerçekimi nedir? Dünya üzerinde bulunan bütün cisimler, nesneler birbirine kütle çekim kuvveti uygulamaktadır. Bu yüzden yer çekiminin bir diğer ismi ise kütle çekim kuvvetidir. Peki nedir bu kütle çekim kuvveti? Elimde tuttuğum fırçayı yere bıraktığım zaman fırça yere düşüyor. Neden? Çünkü yerin bir kuvveti var. Cisimleri kendine çekiyor. Peki yer çekimini kim buldu biliyor musunuz? Yer çekimini bin altı yüz kırk üç yılında dünyaya gelen Isaac Newton bulmuştur. Ancak Isaac Newton yer çekimini nasıl keşfetmiş olabilir? Gelin birlikte hikayesini öğrenelim. Bir gün Isaac Newton ağacın altında oturuyordu. Esen rüzgarlarla birlikte ağaçtaki elmalar yere düşmeye başladı. Elmalardan biri ise Isaac Newton'un kafasına düştü. Isaac Newton o anda şunu düşündü. Bu elmalar sağa sola değil de benim kafama düştü. Bu düşüncesinin ardından Isaac Newton araştırmalara başladı. Ve ortaya attığı kanıtta aynen şöyle söylüyordu. Demek ki yerin bir kuvveti vardı. Ağaçtaki duran elmaları kendine çekti. O yüzden elmalar sağa sola değil de benim kafama düştü, demiş oldu. Aslında biliyor musunuz? Yer çekimi diye bir şey vardı ama bunu Isaac Newton yaptığı deneylerle ortaya çıkarıp kanıtlamış oldu. O zaman biz de bir deney yaparak yer çekimini kanıtlayalım mı? Deneyimizdeki malzemeler A dört kağıdı, bir adet sulu boya, parmak boyası, guaj boya da olabilir, fırça, bir bardak su. Şimdi başlayalım. Sulu boyamı açtım. İlk başta fırçamı suya batırıyorum. Kırmızı alacağım. Suyumu renklendireceğim. Bu fırçayı kullanmak istemiyorum. Suyumu renklendiriyorum. Farklı renklerde birkaç renk daha yapılabilir.
Renklendiriyorum. Rengi biraz daha koyulaşınca deneyime başlayacağım. Artık bu renk bana yeterli. Bakıyorum şöyle. Bir tık daha olabilir. Biraz açık kaldı. İyicene. Bence tamam. Burada deneyim yok. Biraz da mavi karıştıracağım içine. Daha koyu bir renk olsun. Tamam. İstediğim rengi elde edebildim. Boyamı kenara alayım. Kağıdımı sizin görebileceğiniz şekilde ayarlıyorum. Böyle. Renklendirdiğim suyumdan biraz alıyorum. Batırıyorum. Ve dokunduruyorum. Gördünüz mü? Boyalar yerin kuvveti sayesinde yukarı sağa sola değil de aşağıya doğru gidiyor. İşte buna yerçekimi diyoruz. Beraber yer çekimini kanıtlamış olduk. Nasıl da aşağı gidiyorlar. Yaptığımız bu güzel çalışmaları evimizin duvarlarında sergileyebiliriz. Bu deneyimiz böyleydi. Şimdi diğer deneyimize geçelim.
İkinci deneyimize devam ediyoruz. Bugün sizlerle gölge öğreneceğiz. Çocuklar, siz hiç gölge gördünüz veya duydunuz mu? Gölgeleri güneşin parladığı, hatta ışığın olduğu her yerde görebiliriz. Işığın olduğu bir yerde vücudumuzun bir tarafı ışığı keser ve o tarafı yeterince ışık almaz. Işığın az olduğu yerde ise siyah gölgemiz oluşur. Bakın, ışık sol tarafta, oyuncağımız ortada. Oyuncağımızın gölgesi hemen sağında. Şimdi ışığımı diğer tarafa geçiriyorum ve oyuncunun gölgesi öbür tarafa geçiyor. Gördünüz mü? Gölgemiz ışığın geliş yönüne göre bizi bazen önümüzden, bazen solumuzdan, bazen de sağımızdan takip eder. Hatta gölgemiz hem uzayabilir hem kısalabilir. Gölgemiz oyuncağımızın şekline göre değişir. Bakın, bu gölge dans ediyor. Çünkü oyuncağımız da dans ediyor. Bu gölge zıplıyor. Çok eğlenceli değil mi? Peki sevdiğimiz oyuncakların gölgelerini bulmaya ve onları çizmeye ne dersiniz? Haydi hep beraber gölgelerimizi çizmeye başlayalım. Benim iki tane oyuncağım var bugün. Bir tane böyle figürüm var, bir tane de arabam var. Ben bugün arabamın gölgesini çizeceğim. Burada renkli kalemlerim var. Ben renkli kalemlerimden mavi çizmeye başlıyorum. Gölgeleri takip ediyorum. Burada böyle arabam oldu. Bunu alıyorum. Ve arabamın gölgesi bu şekildeydi. Tekrar koyuyorum. Ve arabam aynısı. Şimdi içini boyayacağım. Bunu buradan alıyorum. Arabamın içini boyuyorum.
Siz de isterseniz oyuncaklarınızın gölgesini, isterseniz kendi gölgelerinizi, isterseniz arkadaşlarınızın gölgesini boyayabilirsiniz. Hatta gölgelerle hayvanlar bile yapabilirsiniz. Ellerinizi kullanarak. Birlikte yapmaya ne dersiniz? Arabamı boyadıktan sonra sizinle gölge yapalım. Ve arabamı boyadım. Gölgesi aynı böyle gözüküyor arabamın. Şimdi sizinle bir tane gölge hayvanı öğrenelim mi? Bunu evde kendiniz yapabilirsiniz. Hadi ona geçelim. Şimdi sizinle gölgeden hayvan yapacağız. Hem de ellerimizi kullanacağız. Hadi yapalım. İki parmağımızı böyle yapıyoruz. İşaret ve orta parmağımızı böyle iki yapıyoruz. Daha sonra bu üç parmağımızı böyle birleştiriyoruz. Ve ışığı yukarıdan kendimize, elimize tutuyoruz. Ve işte tavşanımız oldu. Bir tane de kurt var. Onu da yapalım mı? Bu sefer bu üç parmağımızı, yüzük, orta parmağımız ve baş parmağımızı birleştiriyoruz. Diğer parmaklarımız havada. Ve işte kurt. Ve böyle birçok hayvan yapabilirsiniz. Büyüklerinize, abinize, ablanıza, annenize, babanıza, hatta öğretmenlerinize sorabilirsiniz. Daha farklı hangi hayvanları yapabilirim diye. Onlar size yardımcı olacaktır. Hatta kendiniz de bulabilirsiniz. Bence deneyin. Görüşürüz. Bu videodaki deneylerimizin sonuna geldik. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.